Bugün manevi ilke liyakatli Mil-Diyanet Sen olarak ülkemizde faaliyet gösteren ve maalesef ifsat faaliyeti gösteren, toplumun, ailenin ahlakını ifsad eden LGBT derneklerinin kapatılması noktasında İçişleri Bakanlığımıza dilekçemizi saat 14 itibariyle sunduk. Biz kurulduğumuz günden itibaren manevi, ilkeli ve liyakatli bir sendikacılık yapacağımızı ve sendikacılığa adeta yeni bir format attığımızı söylüyorduk. Özellikle kurulduğumuz günden beri sadece LGBT dernekleriyle değil, biz temelde İstanbul Sözleşmesi'ne zaten karşı olduğumuzu her platformda açıklıyorduk. Çünkü bu örgütler veya dernekler dayanak olarak hep İstanbul Sözleşmesi'ni kendilerine dayanak olarak almışlardı. İlk kez tarihte yine bu örgütler ve dernekler eşcinsellikle ilgili okumuş olduğumuz bir hutbeden dolayı Diyanet İşleri Başkanımız hakkında bildiğiniz gibi suç duyurusunda bulunmuşlardı. Dolayısıyla en son yapılan kutsal Kabe'mize karşı yapılan çirkin saldırıdan sonra yönetim kurulu olarak bu derneklerin tüm faaliyetlerinin durdurulması ve kapatılması için hemen harekete geçtik ve dilekçemizi bugün itibariyle İçişleri Bakanlığımıza sunduk. Buradan tabii ki bizim İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya ricamız şudur. Kendi ifadeleri var. Kendi ifadelerinde Amerika Birleşik Devletleri'nden özellikle Ankara'daki LGBT derneklerine yaklaşık 22 milyon doların geldiğini kendisi ifade ediyor. Dolayısıyla dışarıdan gelen fonlarla desteklenen bu örgütlerin, bu derneklerin artık sıradan bir dernek olmadığı göz önündedir. Bunu kamuoyu yakından takip ediyor. Dolayısıyla biz kamuoyunun sesini dinleyerek, kaldı ki bu dernekler özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarına, başkanına, hatta din görevlilerimize karşı ciddi manada hakaret, tahkir, tezyif ve itibarsızlaştırma çalışmaları yürütmektedirler. Din ile, diyanet ile ve dini değerlerimizle sürekli alay eden ve kutsallarımıza hakaret eden bir yapı ile mücadele ediyoruz. Bu yapının bir an önce ya kendine gelmesi lazım. Çünkü biz toplumu ifsad eden, toplumun ahlakını bozan, ailenin altını oyan tüm yapılarla mücadele edeceğimizi daha önce ifade etmiştik. Dolayısıyla biz Mil-Diyanet Sen olarak vermiş olduğumuz ve kamuoyuyla paylaştığımız gibi bugün itibariyle bu derneklerin faaliyetlerinin son bulması ile ilgili çalışmalarımızı sonlandırdık ve İçişleri Bakanlığımıza bu dilekçemizi sunduk. Şimdi top İçişleri Bakanlığımızda, kendilerinin takdiridir. Fakat tekrar buradan ifade ediyorum, Sayın Bakanımızın da kendi ifadesiyle zaten dışarıdan fonlanan bu derneklerin neler yaptığı ortadadır. Devletin kayıtlarında, istatistiklerinde ve emniyet güçlerimizde mevcuttur. Onun için biz Milsen Konfederasyonu olarak ve ona bağlı bir sendika olarak, Mil-Diyanet Sen olarak Toplumun ahlakını, toplumu ifsad eden bu örgütlerle, bu derneklerle mücadele etmekten geri durmayacağımızı her defasında ifade ediyoruz. Zaten dikkat ederseniz bu derneklerin hedefinde özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı ve çalışanları var. 3 günden beri, yani biz 3 gün önce bu derneklerin kapatılmasıyla ilgili dilekçe vereceğimizi söyledikten sonra sosyal medya hesaplarından hem sendikamıza karşı ama aynı zamanda da Diyanet İşleri Başkanlığımıza karşı ciddi bir saldırı, hakaret, itibarsızlaştırma, tahkir ve tezyif, yani suç teşkil edebilecek paylaşımlara şahit olmaktayız. Dolayısıyla biz tekrar hatırlatıyorum, Mil-Diyanet Sen olarak bu yapılarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Her daim bunların karşısında duracağız. Çünkü biz sendikacılığı adeta yeniden formatlayarak sendikal anlamda yeni bir sistemi, daha doğrusu yeni bir dönemi başlatıyoruz ve bizim ilke olarak benimsediğimiz ilkemiz önce ahlak ve maneviyat. Önce ahlak ve maneviyat ilkesiyle yola çıkmış bir sendikanın bu derneklerin kapatılması için dilekçe vermesine hiç şaşırmamak lazım. Çünkü manevi kalkınma olmadan asla maddi kalkınma olmaz. Bunlar her ikisi beraber yürütülmesi gereken projelerdir, gelişmelerdir. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz, daha doğrusu bugün vermiş olduğumuz dilekçenin akıbetini de hep beraber sizlerle birlikte takip edeceğiz. Teşekkür ederim.